Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar pasta, yani gerçekçi pasta yapıyoruz arkadaşlar, durun. Gerçekçi pasta yapıyoruz. İzliyoruz arkadaşlar. Oo. Oo, süngerden pasta. Oo. Oha. Bu yeşillikten pasta herhalde arkadaşlar. Oha. Oha lan. Oha lan. Motobisiklet. Çok efsane oldu. Gel buraya Ponçik Baba. Gel sen de izle. Efsane oldu arkadaşlar bence adam. Adam efsane yaptı ya, düştüm. Gitardan bir de arkadaşlar. Lan peçeteden olur mu tuvalet lan, siz pislik misin? Bir ablamız daha çıkıyor. Çantayı ya diye böyle. Lan. Kusacağım ben arkadaşlar, yemin bile kusacağım ya. Bak elleme lan onu. Oğlum bunlar çocuğa bile elletiyor lan. Hadi gir sen şuraya. Elmadan. What? Bence güzel. <laughs> Ses efektini de yapıyoruz arkadaşlar ya. Efsane yapalım arkadaşlar. Gerçekte reklamdı. beş dakika hallet, evet. beş durun arkadaşlar. Ne oldu lan? Durmuş lan. Yanlışlıkla durmuş arkadaşlar. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ha, tamam arkadaşlar. Korktum bir anda. Bekleyin arkadaşlar.
Efsane. O gözlük mü pastaya? Herhalde gözlük pasta. Ya abi nereden bildim? Arkadaşlar kanala da abone olmayı unutmayın. Alo buyurun beyefendi. Ona kesiyor arkadaşlar. Direkt böyle kesiyor. Direkt böyle kesiyor. Aldım oradan. Ha telefonu kesecekler. Abi siz telefon pastası da mı yaptınız? Oha! Yani abi siz var ya. Beğenmezseniz tepsiden bile pasta yaparsınız. <laughs> Ojeden bile arkadaşlar. Ronaldo'dan bile yaparsınız. Aa bunu görmüştük bir keresinde, ben gördüm. Aa, oha. Bence arkadaşlar efsane yaptılar. Hepsi efsane yaptı yani. Hepsi efsane yaptı bence arkadaşlar. <laughs> Efsane yani. Bence de efsane. Hatta bir videoda da ne olacağız biliyor musun? Ne yapacağız biliyor musun? Enes Batur Ayaz'a tepki vereceğiz yani. Güzel bir şarkı daha çıktı. Eğleniyoruz. Aha bir tane ablamız McDonald's'tan herhalde şey pasta yapıyor yani. Abla sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapmışsın bence. Bir sıyırmış adam. Ben gördüm yanlış. Bana vursanız arkadaşlar.
Allah gerçekmiş lan. Sahte sanıyorum ben. Abi sen var ya efsane yaptın diyeyim ben sana. Renkli ayakkabıdan pasta. Uuu. Tavuktan bir yeriz onu biz. Abi zeytinden bile pasta yapıyorsunuz, ben anlamıyorum. Merhaba. Ulan laptopu yapıyor arkadaşlar yeme. Ben öleceğim arkadaşlar yeminle, bu ne, laptoptan yapıyor adamlar. Kur'an çarpsın laptoptan yap. Arı lan, arıdan niye yapıyor? Arkadaşlar arada sırada bakıyorum şöyle yani. Bitiyor mu diye yani. Siz delisiniz abi, şapkadan bile yapıyorsunuz. Siktir git ya. Ne oldu? Ha. Adamlar yani kumbara bile yapmış yani. Köpek kumbarası yani, ben anlamadım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmak. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.